Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelimi daha önce anlattım. Ajurlu bağlamalı baklavalar modelini. Bunlar da gelin yeleklerim. Bunları yeni başladım. İkisini birlikte devam ettiriyorum. Bugün ben size bunların anlatımını daha önce yapmıştım. Bunu değil de kahve çekirdeğini, kahve çatlağını anlatacağım. Kısaca bir video çekmeye karar verdim sevgili hanımlar. Yeteri kadar zaten buradan da ilmek attım şişime. Ee, kısa kısa da olsa böyle lastik modellerinden de anlatmaya karar verdiğim için size kahve çatlağını anlatacağım bugün sevgili hanımlar. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum inşallah. İki tane kenar ilmeğimi aldım sevgili hanımlar. Üç tane düz öreceğiz. Ya da şöyle en baştan iki tane kenar ilmeğimi aldım sevgili hanımlar. bir, iki, üç. Üçüncüyü ipimizin üstünden aktarıp ilk baştan böyle model kurarak yapalım. Bir tanesini düz olarak ördüm. Bir tanesini artırdım. Bir tanesini daha düz olarak ördüm. üç oldu. İki tane tersimi ördüm. Kenardan bir tanesini ipimin üstünden geçirdim. Geriye iki tane kaldı. Onundan bir tanesini düz ördüm. Bir tane ipimi artırdım. Bir tane daha ördüm. İki tane ters ördüm sevgili hanımlar. E, patlarda da çocuk hırkalarında da çok sık kullanılan bir model kahve çekirdeği, kahve çatlağı iki ismi var. E, böyle yelek modellerinde çok harika duran, çok güzel, yani yeleklerimizi çok güzel gösteriyor. Ben özellikle bunu anlatmak istedim. Çünkü bu modelimi ben daha önce sizlere hem koltuk kesimini, yaka ve koltuk evini hem de modelin kendisini anlatmıştım daha önce. bir, iki, üç. Üçüncüyü ipimizin üstünden aktarıyoruz. Geriye iki tane düzümüz kaldı. Bir tane düz ördüm. Bir tane artırdım. Tekrar bunu, bu sayıyı tekrar üç yaptım. İki tane tersimi tekrar ördüm. Tekrar ipimin üstünden aktardım. Düz ördüm, artırdım. Tekrar düzümü ördüm. İki tane kenar ilmeğimi ördüm.
Ee, arkadan sevgili hanımlar gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersi ters, düzü düz. üç sıra halinde böyle gidip döneceğiz. Şu anda ilk sıramız, ilk sıramızı arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. iki tane düz, üç tane ters. Gelin yeleklerine çok güzel yakışıyor sevgili hanımlar. Kahve çekirdeği ve bağlamalı lastik modeli. Her gün zaten bir tane e, lastik modeli kesin çıkıyor, bir iki güne bir. Hepsi de çok güzel uyuyor, yakışıyor bu iplere, bu modellere. Tekrar iki tane kenar ilmeğimi aldım ters olarak sevgili hanımlar. Şimdi burada arkadan ördüğümüz yeri üç tanesini düz olarak tekrar başa kadar gidiyoruz. Yani tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz geri. iki ters, üç düz. Kahve çatlaklarını üç sırada bir modelimizi kuracağız sevgili hanımlar. üç ve katlarından oluşuyor. Ee, bilmeye yoktur kesin ama bir de ben anlatmak istedim bunu. iki, üç. Ee, bir sıra arkadan ters olarak döndüm sevgili hanımlar. Bir sıra önden düz yüzünden, şimdi arkasından tekrar bir sıra daha örüp tekrar modelimizi kuracağız. İki tane düz. Bu ara ilmeğimiz arkada ters olarak ördüğümüz. bir, iki, üç, bir, iki düz, bir, iki, üç oldu sevgili hanımlar. Ee, iki sıra, e, iki sıra ters yüzünden gittim. Bir sırada düz yüzünden düz olarak gittik. Toplamda üç sıra oldu. üç sırada bir kahve, e, kahve çatlaklarını e, ortadan hem kesip hem artırıyoruz. Hem çoğaltıyoruz. Şöyle sevgili hanımlar. Ee, tekrar iki tane kenar ilmeğimi aldım. Şimdi tekrar yapacağız. Bu üç tane düzümüzün üstünden ipimizi atlatıyoruz. Şöyle. İki tane ipimiz kaldı arkada. Bir tane düzümü örüyorum. Ortasından tekrar artırıyorum. Bir düzümü daha ördüm. İki tane tersimi ördüm. Tekrar buradan tekrar üstünden artırıyorum. İki tane kaldı. Düz olarak örüp ortasından bir tane artırıp tekrar bir tane daha düz örüyoruz.
İki tane tersimi ördüm. Üç tane düzümü, üçüncüsünü tekrar ipimin ilmeklerimin üzerinden kaydırdım. Düzümü ördüm. Bir tane artırdım. Tekrar düz olarak ördüm. İki tane tersimi tekrar ördüm. Buradan tekrar ipimi atlattım sevgili hanımlar. Düz olarak ördüm. Bir tane daha artırdım. Düz olarak ördüm. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Arkadan gördüğüm gibi bir sıra başa kadar örüyoruz sevgili hanımlar. Ee, tersimizi ters, düzümüzü düz. Ters yüzünden ilk sıramızı gidiyoruz. üç sıra olacak. Ee, iki sıra ters yüzünden gideceğiz. Bir sırada düz yüzünden üç kere dönmüş oluyoruz sevgili hanımlar. üç sırada bir bunu tekrar edeceğiz. Kısa bir videoda olsa bunu çekmek istedim sevgili hanımlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Kenardan iki tane iki tane tersimi ördüm sevgili hanımlar. Bir tane düz, iki, üç tane düz, kahve çatlağının üzerine üç tane düz olarak ördüm. Yani burada da ikinci sıramızı tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Örgümüzün düz yüzünde gördüğümüz gibi. bir, iki, üç tane düz. bir, iki, bir, iki, üç, iki tane kenar ilmeğim. Örgümün ters yüzünde sevgili hanımlar tekrar iki tane düzümü ördüm. üç tane tersimi ördüm. iki tane düzümü ördüm. üç tane ters, iki tane düz, üç tane ters. Yani tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz başa kadar. üç sıra oldu sevgili hanımlar. iki sıra ters yüzünden. Zaten bu işlem hep böyle devam ediyor sevgili hanımlar. Kahve çatlağımız görüldüğü gibi sevgili hanımlar, ben buna üç tane uyguladım. üç tane yeterli oluyor. üç tane de zaten koltuk patına koyuyorum eşit olsun diye. Burası da zaten toplam on beş ilmekten oluyor.
E, dilerseniz zaten altı düz giden modellerinde altlarına yapabilirsiniz. E, bebek örgülerinde çok sık kullanılan e, güzel bir model kahve çatlağımız. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim sevgili hanımlar. Bir model daha anlatıp sizlere bitireceğim inşallah. Tekrar düz olarak ördüm. Örgümün ortasından artırdım. Tekrar düz olarak ördüm. İki tane ortadan tersimi ördüm. Bir tanesini ipimin üstünden aktardım. Tekrar düz olarak ördüm sevgili hanımlar. İki tane tersimi ördüm. Bir, iki, üç. Ortadan tekrar artırdım. Tekrar iki tane tersimi ördüm. Ee, hemen hemen bilmeyen yok sevgili hanımlar, bunu bilmeyen yok ama gene de öğrenmek isteyenlere, bilmeyenlere denk gelirse bunu da ben anlatmak istedim. Kahve çatlağımız da böyle sevgili hanımlar. Örgümüzün ters yüzünden sevgili hanımlar tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz. Örgünün ters yüzünden tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz. İlk sıramızda. İkinci sıramızda da tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz. Yani önde de üç tane düz, iki tane ters var. Örgünün ters yüzünde de üç tane ters, iki tane düz var. Örgümün tekrar ön yüzündeyim sevgili hanımlar. bir, iki, üç. iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters, üç tane düz, iki tane ters. Bu üçüncü sıramız sevgili hanımlar. Bir kere daha bağlayıp sizlere videomu tamamlamak istiyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz sevgili hanımlar. üç sıradan oluşuyor. üç ve katları. Örgünün e, ters yüzünde üç tane ters, iki tane düz olarak, örgümüzün önünde de üç tane düz, iki tane ters olarak devam ediyor. Her üç sırada bir ipimizi aktararak şöyle sevgili hanımlar, iki tane tersimi ördüm. bir, iki, üç, üç sıra dolandım. Hemen bunu üstünden aktarıyorum. Bir tane düzümü ördüm, bir tane artırdım, tekrar düzümü ördüm. İki tane ters, bir kahve çatlağı daha yaptım sevgili hanımlar. Tekrar ipimin üstünden atlattım. Bir tane düzümü ördüm, bir tane artırdım, bir tane düzümü ördüm. İki tane tersimi ördüm. Tekrar üçüncü, bir, iki, üç, üçüncüyü ipimin üzerinden aldım. Bir tane düzümü ördüm, bir tane artırdım, tekrar burayı üçledim. Şöyle tekrar ipimi aktardım sevgili hanımlar. bir, iki, üç, iki tane ters. Örgümüzün arkasından tersimizi ters, düzümüzü düz olarak devam ediyoruz. üç sırada bir kahve çatlaklarımızı yapıyoruz sevgili hanımlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın sevgili hanımlar. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Hatalarım, kusurlarım varsa affola. Elimden geldiği kadar daha daha iyi olmaya çalışıyorum. Hepinize sevgiler.